Ve günlerdir beklenen astronomik olayla devam edelim. Dünyada şu anda güneş tutuluyor ve bizim de bağlantılarımız ve yayınlarımız var. Hemen onlar hakkında da bilgi vereyim sizlere. İlk görmüş olduğunuz yer Turkuaz Medya Merkezi'nde çekim yapan kameramız. Haber ajanslarının geçtiği görüntüler de ekranlarınızda ve Şükran Uslu arkadaşımız da bizi İstanbul Üniversitesi'nde gözlem evinde bekliyor. Birazdan ona da döneceğiz ama önce güneş tutulması ile ilgili birkaç bilgi aktarayım sizlere. Güneş tutulması ayın güneşin önünden geçerek önünü kesmesiyle oluşan bir astronomik olay. Bu kez yaşanan parçalı bir güneş tutulması. Güneş gözlemcilerin dünyanın neresinde bulunduklarına bağlı olarak hilal bir ay gibi görünüyor şu sıralar. Parçalı tutulma Afrika, Asya, Avrupa ve Kuzey Yarımküre'de de görülebiliyor. TÜBİTAK verilerine göre Türkiye'de en yüksek tutulma oranı Doğu illerinde gerçekleşiyor. İstanbul'da ise maksimum örtülme saat 13.47'de yaşanacak. Gerçekten de muhteşem bir doğa olayı. Şimdi de söylediğimiz gibi Şükran Uslu'ya gidelim. Şükran Gözlem Evi'nde bilim adamları ve meraklı öğrenciler de bu doğa olayını yakından takip ediyorlar. Evet Şükran, seni dinliyoruz.
Deniz Türe, güneş tutulması saat 12.34'ten itibaren başladı. Kameraman arkadaşım Mehmet Bal ile İstanbul Üniversitesi Gözlem Evi'nin bahçesindeyiz ve burada öğrenciler var. Heyecanlı bir bekleyiş var. İşte buraya teleskoplar kuruldu. Öğrenciler güneş tutulmasını izliyor. Gençler var, çocuklar var. İşte ilkokul öğrencileri burada. İlkokul öğrencileri işte bu ayakkabı kutusuyla bu şekilde bir folyo yapıştırıp işte bu şekilde güneşi izliyorlar burada. Tabii ki onlar da heyecanlı çünkü kiminle konuştuğumuz zaman ilk defa izlediklerini söylüyorlar. Güneş tutulması 14.59'a kadar devam edecek. İşte diğer tarafta da yine gençler var. Teleskop kuruldu. <clears throat> Ve gençler güneş tutulmasını o teleskopta izliyorlar. Güneş tutulması dediğimiz gibi 14.59'a kadar devam edecek ve İstanbul'da en yüksek tutulma yani örtünme %38 ile 13.47'de meydana gelecek. Yani ay güneşin önünden geçerek parçalı bir güneş tutulması yaşanacak. Şimdi güneşe böyle çıplak gözle bakıyoruz biz Deniz Türe. Tabii ki böyle çıplak gözle baktığımız zaman güneşin bize zararları var. İşte bunu sormak için bir konuğum var. Fen Fakültesi Astronomi ve Uzay Bilimler Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Tansel Ak. Hocam şimdi böyle çıplak gözle bakıyoruz. Doğru mu bu?
Güneşe böyle çıplak gözle bakmak da doğru değil. Asıl önemlisi herhangi bir optik cihazda özel bir filtre kullanmaksızın güneşe bakmak doğrudan körlüğe sebep olur. O yüzden bu konuda çok dikkatli olmak lazım. Biz teleskoplarımızın önüne özel filtreler takıyoruz ki ışığın şiddetini 100.000 kat azaltıyor o filtreler.
Ne kullanmalıyız? Şimdi burada gençler var. Folyo falan sarmışlar ayakkabı kutularına.
Yok. Mylar filtredir o, folyo değildir muhtemelen. Mylar filtre kullanmak gerekiyor. Camın üzerine metal kaplamayla oluşturulan özel filtreler var. Bir de kaynakçı gözlükleri var, kaynakçı camları var. 4 numara kaynakçı camı. Onların da iyi olduğu söyleniyor. Ben de baktım zamanında ama onlarla uzun süre bakmamak lazım.
Şimdi mesela burada bir teleskop var. Teleskopun önünde böyle bir filtre var. Bu da sanırım güneşi gözlerimizi koruyor.
Burada bir mylar filtre var. İşte bu görüyorsunuz ayna gibidir.
Evet.
Güneşin ışığını 100.000 kat kadar azaltır. Bunları teleskopların önüne takıyoruz. Herhangi bir optik cihazın önüne bunlardan takıp güneşe bakmak için kullanabilirsiniz.
Şimdi işte bakın öğrenciler bu teleskopun hemen bir müsaade isteyeceğim arkadaşlar. Böyle buradan bakıyorlar ve güneşi buradan izliyorlar. Güneş şu an beyaz olarak görüyorum rengini hocam.
Doğru, bu filtreler beyaz gösteriyordur. Sarı gösterenleri var. O filtrenin özelliğine bağlı olarak değişik renkte gösterebilir.
Şimdi bir dahaki yarım tutulma ne zaman olacak?
2027'de gene bir parçalı tutulma göreceğiz İstanbul'dan. 2030'da da bir halkalı tutulma göreceğiz. Ay güneşin tam ortasına gelecek ama kenarda güneş böyle simit gibi pırıl pırıl parlayacak.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Evet Deniz Türe, biz güneş tutulmasını burada arkadaşlarla birlikte izleyeceğiz. 14.59'a kadar diyelim ve sözü size bırakalım. Deniz Türe.
Şükran Uslu ve konuğuna teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.